15 video özel videosunu değiştirdim. Togg tanıtımı olacak. Soru cevap artık 20-25 ne zaman olsa, bu arada 16 abone olmuşum.
Harika.
Neyse.
Ben bir tane açarım mesela.
Neyse, Togg'umuz geldi.
<laughs>
Geldi derken aldık.
Yeni konak yeri.
Yeni yeri. Prizim, şarj yerim bile var Emin.
Şarj yeri. Ay şarj yeri, askı, ışık.
Işığı var. Şuraya da içecek koyacak.
Çok iyi.
Evet.
Ve bayağı geniş ya. Uyursun sen burada. Hatta iki kişi falan da sığar buraya.
Hamza girsene. Gir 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 gösterelim abiye. Malımızı tanıtalım bir kere.
Aynen. Jelatinlerini sökelim.
Efendim buraya Hamza sığabiliyor.
Jelatinleri. Oha yanına.
Hatta yok artık.
Siz Emin'le çok rahat sığarsınız. <laughs> Bir dakika, üstünüzü kapatayım mı?
Hayır, korkarım.
Ben de.
Ha.
Şimdi basayım mı düğmeye?
Bir şey hayır. Nereye kadar kapanır?
Bence bu açık.
Kapat.
Bence
Kapatayım mı?
Kapat sonra açamam hemen.
Tamam, hemen açacağım. Bir dakika.
Bismillah.
<laughs> Basıyorum. Kapanıyor. <laughs> Aç.
Kızım.
Aç. <laughs>
Bu arada abla çok geniş. Vallahi burası 3+1.
Anne bakın çok güzel iki kişi sığdık.
Sen de gelirsin abla, o kadar büyük.
Düğmesiyle yaptım. Öyle yaptım.
Kalk kalk kalk.
İçeriği tanıtalım lütfen.
Neyse şimdi içeriye geçiyoruz. Burayı geri kapatalım. Heh, bu da böyle otomatik yani.
Ha.
Çok otomatik kapanmaz.
İşte Emincan'ın yeni yuvası.
Ya ben basacağım.
Bas, uzanabilecek mi? Bas.
Zıpla ya, zıplamam gerekiyor.
O yaptın Hamza.
Zıpla. H, Y, Hamza Yılmaz Urus.
Urus ne?
<laughs> Lamborghini Urus.
Bu ne? 666.
<laughs> Onu da göstermem lazım özellikle.
666.
Bak burası.
Aa, araba. Annem telefonuna geçiş yaptım bu arada. Ya bu ne? İlk saate... Valla annem de alıştı. Annem yok.
Hamza ne yapıyor?
Annem babam da alıştırdı.
Gidemiyormuş. Şurada.
Merak ettim.
Oha, burada fotoğraf çekilmek istiyorum. Neyse.
Şeyimi çekeyim.
Bak, bak, bak.
Bakınız bu biz.
Yandaki... Ha, yandaki kameraları birleştirip mi kullanıyor acaba?
Evet bu bir şey değil.
Ben
Yukarıdan çekmiyor bunu.
parka nasıl alacağım? Ha, buradaymış, tamam.
<laughs> Bu vites bu mu?
Vites bu.
<laughs>
Ne?
Ha bak, arka var.
Oyuncak araba.
Ha, bak hepsini birleştirip bunu yapıyor, tamam.
Merhaba.
De. Hayır hayır.
Arabayı bir parka alsana.
Şu an çok sinematik bir şey yapıyorum. Bir saniye.
Aa, tamam, video işte YouTube'a atarım şimdi. 16 abone özel.
Ha, Şiram'la böyle.
Kapıyı siz mi kilitlediniz?
Ha, evet, aa. Video açık değilmiş, 2 saattir konuşuyorum, boşa gitti ya. Of. <laughs> Şimdi burada ana ekranımız var. Çok detaylı biz de daha bilmiyoruz. Öğreneceğiz yavaş yavaş. Burada iki tane daha ekranımız var.
Ben biliyorum.
Bu ekranları buradan ayarlayabiliyoruz.
He.
İşte YouTube müzik koyabiliyoruz. Başka şeyler koyabiliyoruz.
Şuraya çeksene ekranı.
İşte Netflix falan var mı acaba? Onu bilmiyorum.
Açıyor.
Bir şeyler var. YouTube, ha YouTube varmış sadece.
Bu ne be?
Netflix yokmuş. Neyse zaten YouTube yeter bize.
Aa doğal taş, doğal taş benim olsun, benim olsun, benim olsun.
Burada ya biliyorum.
Doğal taş, doğal taş.
Şey bu vitesimiz bu kadar.
Burada buldum.
Cık.
Açsam mı?
Açılmıyor, açılmıyor.
Şuradan otonom sürüş falan ayarlanıyormuş.
Biraz sert biraz. Aa sert değilmiş, kırmızıymış.
Öyle daha bu kadarını öğrenebildim.
Aa abla toka buldum, toka buldum. Şey var mı?
Yani çok iyi ya.
Hayır ama şarj yeri var.
Her yerde kamera var. Burada kamera var.
Bir tane.
Şurada kamera var. Dışarıda zaten her yer kamera.
Burada şarj yeri yok. Bu ne?
Baya mükemmel. O ne bilmiyorum. O galiba aynalara ayarladı babam onunla.
Elleme çok Hamza.
Aynaların yönünü falan ayarlamıştı.
Bu nereden biliyor da ayarlı?
Hayır abi vardı. Oturdu yanında. Buraya abi oturdu. Buraya babam oturdu.
Hı.
Anlattı bize. Abi de 4-5 kere sürmüş yani. Onun da çok bir tecrübesi yok da. Bu yukarıyı da buradan ayarlayıp kapatıyoruz.
Ama insanlar merak etmiyor içini. Dışını göster hadi gel.
Tamam. Yukarıyı kapatalım mı?
İyi hadi çek, kapatırken çek bir daha.
Yukarıyı nasıl kapatacağım? Dur. Hamza değiştirme onları.
Karıştırmayalım.
Şu YouTube'u da değiştirme. Babam orada radyo ister.
YouTube'u yeni yap.
Bunu babam mı kullanacak?
Evet.
Annem dedi ki benim dedi.
Annemin üstünde ama babam kullanacak.
Ha.
Niye?
Gibi duruyor.
Yani ben yarın bununla mı metroya gideceğim?
Hava yastığı.
Evet.
Ne?
Hava yastığı mı?
Basma basma.
Ama sakın basma, <laughs> uçarız.
<laughs> Güneşlik mi? Güneşlik.
Kapat.
Kapalı.
Ah, ah, ah.
Aa! O zaman.
Hayır üst açılmıyor.
Biliyorum onu da.
Togg'un hiçbir şeyinde açılmıyor.
Ben yapıyorum şu an, farkında değilsiniz siz ama.
Bu zaten Togg'un en dolu şeyi, paketi buymuş yani. Diğer.
Aa.
Aa!
Hangi bir çocuksun. Tamam elleme o kadar, <laughs> tamam.
Kapan kapan.
Oha çok iyi ya.
Ha, bir şey her yerinde bir şey var.
Tam. Hepsi her yeri teknoloji, çok teknolojik. Neyse biz gidelim artık yeter.
Şarjı kaça düşmüş?
Hala 72 de yeter.
Uhu.
72 ile mi? Burada yazmıyor.
Burada 72 var.
Aşağı in bakayım.
He.
26 derece.
26 derece. O ne be?
Konum GPS herhalde o.
<laughs> Dart.
Bunu niye YouTube yaptın Hamza? Babam kızacak yarın.
Ya oradan değil ha. Ya çık.
Nasıl anlıyorsun nereye gireceğini? Çok karışık.
Kapattı.
Harika.
Çünkü <laughs> yeter artık dedi. Tamam hadi gidelim.
Gidelim.
Sabah Ayşenur babamla ayarlarsınız. Öne binersin.
Ay, ay binerim ben.
Öne bin. Her yerinde kamera var. Hani ciddili her yer. Kilitleyeyim mi? Bak böyle dokunuyorum. Nasıldı ya? Nasıl kilitlemişti babam? Heh. Kilitlendi. Neye? Balıkla nasıl bakacağım?
Merhaba.
İn, in aşağı in.
Bak ne görün işte.
Hiçbir şey.
İçerisi gözükmüyor vallahi.
Şurada kamera varmış aynada.
Bu arada içerisi gözükmüyor.
Aynalarda kamera var evet.
Çizikleri var bu arada.
Aha!
Onlar şey olacakmış. Pastacıyla geçermiş. Aa, Tesla geçti.
İş.
Ahmet bana bravo Hamza dedi. <laughs>
Böyle işte. Yeni arabamız. Alırız bir.
Tam oyuncak gibi ya.
Bir hayırlı olsununuzu alırız.
Burada bir şey var.
Şarj yeri burası.
Hayır, orası değil. Şarj yeri arkada.
He, orada far o far.
Hayır, farda.
Sağ tarafta dedi.
Tesla fardan şarj oluyor.
Şurada bak, şarj yeri burası.
Öyle. Fardan şarj oluyor o yüzden.
Buradan. Buradan şarj oluyor.
Buraya basa basa şey yapmışlar.
Bu ne ya? Ne kadar büyük. Kaç
Hayır, oradan açılıyordur Hamza basınca.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3.
3. 3 tane 3 ile 37'yi çarp.
Cidden makam arabası.
38 hatta.
30, Bu kaç numara?
39 40.
40.
<laughs> Şey, ayağım biraz büyük olabilir ya.
120. 120 numara.
Prenses ayakları.
Tamam, kilitledik değil mi şimdi?
Şöyle.
Tamam. Aa, açtı, açtı. Yanlışlıkla açtım kapıları. Kilitlemiş miyim diye kontrol ederken. Öyle gidiyoruz. Bye.